Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Rampage Specter adlı kablosuz mouse'u inceleyeceğiz. İsmini yanlış okuyabilirim. Afola. Burada yazıyor gördüğünüz gibi. Ee, siz internette araştırabilirsiniz. Hem fiyata başlayayım arkadaşlar. Ben fiyatını yüz yetmiş sekiz lirada aldım. Kısa bir araştırmayla ama yüz altmış liraya falan, belki daha ucuza, belki daha pahalıya. Videoyu ne zaman izliyorsanız birazcık değişebilir. Bulabilirsiniz. Ee, kablosuz dediğim gibi kablosuz ve oyuncular için onun yüzden hani bu fiyatlar bence gayet iyi. İnsanların dediğine göre, yorumları okuduğuma göre şarjı full şarjlı adamların hesaplarına göre altı ay gidiyormuş. Ee, internet sitelerinde yazmıyor diye biliyorum. Azıcık da ben araştırdım, hani insanlar yazmıyor demiş. Ben de araştırdım, harbiden bulamadım şarjı ne kadar gittiğini ama şarj edilebilir bataryası olduğunu söylüyorlar. yüz gün gitmesi bence çok iyi. Bende Rival altı yüz elli var. Hani her akşam şarja takmasam büyük ihtimal yani ikinci günü çıkaramaz. Yani yaklaşık günde ışıkların full açık olduğunu düşünün. sekiz dokuz saat kullanınca şarjı bayağı azalıyor. Yani kabloyu takıp devam ediyorum. Ama dediğim gibi bunun yüz altı ay boyunca gitmesi bence çok iyi. Hemen kutu açılımına geçelim. Önce bir arkasına bakalım. Arkasında kendisini görüyoruz cihazımızın, mouse'umuzun. Burada ışık ayarımız, burada D P I ayarımızı yapıyoruz. Yanında aynı şekilde makro tuşlarımız var. Ee, burada özellikler var. Videoyu durdurup okuyabilir tabi. Böyle okunmaz da. Şöyle videoyu durdurup oku-, okuyabilirsiniz. Böyle hızlıca geçiyorum. yüz sekiz gram olduğundan bahsediyor. Ee, işte seksen santim şarj kablosu geldiğinden bahsediyor. Açıyorum arkadaşlar. Önde de iki nokta dört gigahertz frekansla çalıştığını söylüyor. Ve rainbow olduğundan bahsediyor. Işıklı olduğundan R G B zaten hani oyuncu dedik mi. üç bin altı yüz D P I sensörü varmış. Açtığımda burada arkadaşlar hani neyin ne olduğunu bize az çok gösteriyor. İşte D P I ayarı butonumuz, L E D, L E D şey butonumuz, e, rainbow gökkuşağı R G B'miz, rengarenk. E, ileri ve geri işte makro atabileceğimiz şeyler aynı şekilde, e, atanıyor diyebiliyorum, yani uygulaması var galiba. E, indirmedim. Ben size bunu bir takıp ışıklarını falan göstereceğim. O makro ayarını falan istiyorsanız bir sonraki videoda incelemesini çekeriz. Şimdi hani bir kutu açılımı, bir de hafif ön inceleme gibi bir şey yapacağız. Şimdi karambitimizi de kesiyoruz. Kestik. Değil mi? Kutu böyle açılıyor. Burada cırt cırt var. Bir yere gittiğinizde hani mağazadan alacaksanız bakabilirsiniz ki kutu tasarımı bence gayet güzel. Çok zarar vermemeye çalışıyorum. Mouse açtık. Mouse'un başka içinde bir şey yok. Şu zaten kapak. Gördüğünüz gibi hani başka içi boş kutumuzun. Kutuyu kenara koyduk. Şimdi kutumuzun içinden hop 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 hop. Bir tane naylona sarılı bir kablomuz var. Hemen bakalım. Ee, şarj kablosu. Micro U S B. Ucu da normal tip A. Bunu dediğim gibi şu full şarjda yüz altmış gün gittiğine, yani altı ay gittiğine göre çok kullanacağımızı düşünmüyorum. Koydum kenara. Burada arkadaşlar kullanıcı dikkatine Türkçe bir şey galiba. Aynen öyle.
Aynı şekilde İngilizcesi de var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Türkçe diyebiliriz buna. Az çok galiba İngilizce bazı yerler, hani güvenlik garanti belgesi falan diyor. Hani Türkçe ama okuy-, okurup anlarsınız. Aynen, bir tarafından sonra İngilizce. Bunu da böyle koyuyorum. Arkamızda başka bir şey yok. Mouse'umuza geldi sıra. Mouse'umuzun kutusunu açalım. Hop. Şimdi mouse kablosu olduğu için çok şey bence güzel. Yani ben kablo çok sevmiyorum. Özellikle kulaklıkta arkadaşlar. Kablo döndüğünden dolayı hani mouse'larda çok görmedim de kablo birbirine böyle bulandığı için mouse şeyde çok sıkıntı çektim. Şimdi hissiyat olarak sağlama benziyor. Mouse eli oturuyor mu? Yani aslında elinizin nasıl şey olduğuna bağlı. E, Rival altı yüz elli ya da altı yüzünüz varsa şöyle söyleyeyim. Hani bir bunun gibi oturmuyor çünkü bakın fark ettiyseniz hizası aynı. Yine oynanır tabii, bunu dediğim gibi herkesin kendi den-, deneyimine bağlı. Onun yüzden ben bu, bu şeyi geçeyim. Şimdi şeyimizi buradan çıkarıyorum. E, alıcımızı. Bilgisayarıma takıyorum. Taktım. Bak, te-, açtım şeyde mouse'umuzu. Işık direkt değişmeye başladı. Bunlar ışıklı değil mi lan? Ben bunlar da ışıklı sanıyordum ya. Basıyorum tuşumuza. Evet. Bir t-, özelliğimiz var arkadaşlar. Arkaya ışığın kapanıp açılması. Bu şeyimizde. Şimdi mouse'umu kullanalım. Gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuzdur. Şöyle. D P I ayarı. Bakın şu an çok hızlı. Bayağı hızlı. Şu an bayağı yavaş. Evet, D P I ayarı gayet güzel. Ayarlanıyor. dört seçenek mevcut. Bu en yavaşı. Ben büyük ihtimal ya yok. Bence bu da çok hızlı. Ben büyük ihtimal en yavaşını kullanırım. Hızlı geldi diğerleri bana. Ee, yakından bakalım yine. Ee, sensörümüz burada var. On off tuşumuz. Burada da ışığımız var. Yanlışlıkla kapadım. Işığımız var. Çok bir şeyini anlatamam daha fazla dediğim gibi. Şurada tuşlarımız var. Ee, tekerimiz, tekerimize de ben bir ışık bekliyordum. Belki var ama çok zor ya. Normalde açılırdı diye düşünüyorum. Belki vardır. Şunlar ışık değil. Bunları da ışıklı bekliyordum. He, yüz altmış liraya kablosuz. Artı hani bir de ışıklı. Yine bir ışığımız var. Bence güzel bir mouse. Alınır mı? Dediğim gibi uzun kullanım testi ya da inceleme videosu isterseniz yorumlara yazın. Orada daha detaylı karar veririz. Şimdi hani daha hiç kullanmadım. Bunu ben kullanacağım biraz. Sonra bir tane abiye vereceğim. Hani onun için almıştık ama ona gidene kadar ben birazcık kullanırım. Deneyimlemek amacıyla. Ondan sonra büyük ihtimal gidecek. Ee, başka da bir şey diyemem dediğim gibi arkadaşlar. altı ay gitmesi bence çok güzel. Büyük ihtimal bilgisayarı kapattığınızda otomatik bu SteelSeries gibi kapanmıyor. Alttan off'u çekmeniz lazım kapanması için.
Burada da küçük özellikler var. Yani detaylar var. Yine burayı okuyabilirsiniz. Rainbow ışıkları olduğundan bahsediyor. Kablosuz olduğundan bahsediyor. w w w nokta segment nokta com diyor. Bu kadar. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Ee, böyle mouse'ların daha çok incelemesini istiyorsanız, hani şunu inceler misin derseniz uygun fiyatlıysa alıp incelerim. Ee, yorumlara yazabilirsiniz. Ee, birkaç gün içinde çok daha güzel videolar da gelecek arkadaşlar. Bilgisayar toplama olsun, laptop kutu açılımı olsun. Bay bay.